Sen tut bakalım kedini.
Mama kabının etrafında dönerek.
<laughs> Ben stetoskopumu bulayım, hazırlık yapalım. Adı neydi bu çocuğun?
Toprak.
Toprak. Kaç yaşında?
Dört.
dört yaşında. Merhaba Toprak'cığım, hoş geldin. Nasılsın? Toprak dört yaşındaymış. Ama hiç dört demişim, yaş demişiz de aylık, pardon. dört aylık. <laughs> Evet, Toprak dört aylık ama hiç dört aylık göstermiyor gördüğünüz gibi, değil mi? Sana yanlışlıkla dört yaşında dedim, kızmadın inşallah. Biraz yaşını büyüttük ama. Hı? Güzellik.
Kumu değiştirdim.
Herhangi bir şikayetimiz var mı? Güzel. Dişi mi erkek mi?
Erkek.
Erkek. Toprak nereye gidiyorsun? Bir otur bakayım şöyle ya. Bak kamera seni çekiyor. Bir poz versene güzel. Yakışıklı gözük. Kameraya bakacaksın.
Poz ver dedim, bakmıyor. Kaçıyor.
Oo, bence yürüyüş yaptı.
Aldığınızdan da
<laughs> Podyum gibi. <laughs> Kaçıyor. Evet, bekle şimdi. Bekle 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 bekle. Küçük bir muayene. O zaman ben de sana vitamin veririm birazcık. Madem kaçıyorsun belki böyle kandırabilirim seni. Bak ne var bende ama. Kaçacak mı gerçekten? Bak ne var bende. Emin misin kaçmak istediğine? Bak bak. Yiyecek mi? Yiyecek mi? Gel. Kandırabilir miyim seni böyle?
bir mamayı de
<laughs> Yiyip kaçacak var ya.
değiştir.
Hazırlığını yapıyor bak. Yuttu kaçacak şimdi. Gel, daha var.
Yani çünkü ben de dediğim gibi aynı problemi, benzer problemi yaşıyorum.
Bak daha var. İstiyor musun?
Ben de benimkini değiştirip e,
<laughs> Gel buraya şapşal.
henüz yeni başladım.
Nasıl kandırdım ama seni, kaçamadın.
Benimki yavru.
Kaçacaktın, o fırsatı bir kere veririm. Bekle şimdi.
Bir çözüm bulmaya çalışıyorum.
Birazcık gözleri akıyordu değil mi?
Kum değişikliği yapalım.
Evet.
Her sabah akmış mı oluyor? Siliyor musunuz?
Siliyoruz elimizde falan siliyoruz.
Çay kullanabilirsin silmek için, tamam mı?
Anne öyle siliyor mesela.
Güzel. Harika. Böyle bir pamuk, böyle makyaj temizleme pamukları var ya, onu çaya batırıp şöyle güzelce silebiliriz. Bir sakin olur musun?
Açıkta kaldığı için
Ne oldu? Yalanıyorsun, hoşuna mı gitti?
esas kokuyu ona benzer bir koku aldığı için tekrar gidiyor, bu sefer mamayı örtmeye çalışıyor.
Bekle şimdi. Hıza da bak.
Şey, e, kum değişikliği denenebilir.
<laughs> Kaçamazsın, bırakmam. Hey, sakin ol. Bir şey soracağım. Bir sakinleş. Sakinleş. Muayene bitsin, valla bırakacağım seni. Sakin ol. Evet, sakin ol.
Sürekli kaçma peşinde yalnız.
Firarda ya. Toprak firarda.
Bu kadar işte. Bitti işte. Bir de ağzına bakacağım. Gideceksin sonra. Ne var ki? Evet. Dur böyle.
Bir dediğim gibi önce bir şey sonra şunu bir açın bence.
Sıkıldın mı sen? Evet, şu an diş değişimindeyiz. Diş değişiminde olduğu için birazcık dişleri kaşınacaktır. Aynı zamanda biraz seveyim, masaj yapayım, belki oturursun. Ee, aynı zamanda birazcık da o zamanlarda bazen yangı olabiliyor. Küçük bir diş eti yangımız var şu anda. Ee, onun için küçük bir önlem alacağız.
Gözlemleyebildiniz mi? Yaptığı zaman kokluyor mu?
Oy, masajı hoşuna gitti mi? Ha? Aferin sana. Bir de şu göbüşüne bakayım, sonra bitecek. Bugün iç ve dış parazitlerini yapacağız toprağın. Az önce iç parazitini yutturdum ben zaten. Vitaminin içinde yutuverdi değil mi?
O zaman biraz şey
Kulaklarına da bakayım.
yavruyken problem yoksa
Bir tut abicim sen onu. Kaçmasın. Yoksa kaçacak. Şimdi sıkı tut, bir gözlerine bakacağım, tamam mı?
Acaba orada yemek yiyemedi de hani sakladı mı içgüdüsüyle böyle gömmeye mi çalışıyor? Hani ben sonra yerim.
Aferin sana. Bir de buna bakayım. Ne oldu ablanın kucağında uslu oldun? Hı, derdin benle miydi? Ay ne kadar güzel gözün var böyle ya. Aferin sana. Aferin sana. Evet. Bir tane yanak sıkayım o zaman. Hmm, bal kafa. Şimdi damlamızı yapacağız ona dış parazit için. İç parazitini zaten hap şeklinde verdim az önce. Ee, size de bir parça hap vereceğim. Aynı şekilde benim yutturduğum gibi yutturursunuz onu. Böyle elinize alın, vitaminin içine saklayın ya da bir yaş mama da olabilir bu. Uzattığın zaman zaten çok iştahlı, çok güzel bir şekilde yiyor. Hala izini temizliyor sözde. Senin o dilini yerim ben. Allah'ım, ısırayım mı seni bir kere? Ha? Bir kere kocaman ısırayım mı seni? Oh, hep siz mi beni ısıracaksınız? Genel durumumuz çok iyi ama çok sağlıklı gözüküyor. Yaşımıza göre e, büyüklüğümüz de gerçekten çok iyi. Evet, gel bakalım şimdi. Bekle. Bekle. Bugün ensesine dokunmayacağız, tamam mı abicim? Ense yasaklı bölgemiz. Eğer yanlışlıkla değersen ki değme, şu bölüm yasak. Elini bol suyla yıkaman gerekiyor. Neden burasını yapıyoruz biliyor musun? Neden sence?
Bilmiyorum ne.
Neden hep ense yapıyoruz, buralara değil de ense yapıyoruz? Ulaşamasın diye. Onun da yalamaması gerekiyor. O bölgeye yetişemediği için genelde ense kısmını tercih ediyoruz değil mi? Sen biliyor muydun? Hı? Biliyordun. Aferin sana. Kocaman patilerin var ha. Sakinleştin mi? Rahatladın mı? Az önce çok stresliydim muayene olurken.
Bir tane öpebilir miyim seni? Şöyle bir tane küçücük şuradan öpeyim mi? Bir tane küçük öpeyim mi? Oh, öptüm. Bundan hoşlanmamış gibi gözüküyorsun ama olsun. Az önce tırnaklarını da kısalttık onun azıcık, değil mi? Aferin sana güzel bıyıklım benim. Bu kadar işte. Ben şimdi ona bir hap hazırlayayım hemen. Ne oldu? Sudan mı korkuyorsun? Geliyor mu? Su seviyor mu?
Gelmiş.
Bazı kediler çok seviyorlar akan suyu. Oksijenli olduğu için hemen akan sudan içmek istiyorlar.
O şekilde.
Zeus öyle miydi? Senin gözlerini yerim. Gözleri için bir tane damla vereceğim size. Onu çok düzenli kullanacağız. Ee, bir sonraki gelişinizde zaten kontrollerimizi sağlamış oluruz o anlamda da. Ee, onun dışında hapını yutacak bir de konuştuğumuz gibi başka bir şey yok şimdilik. Hayır, beş gün sonra yutacak hapını. beş gün sonra, evet. Sonra da biz onun artık karma aşılarına başlamış olacağız zaten.
Ama şu anki adayım sakin.
Gidiyorsun. Hadi bay bay sana.
Çok şey sırnaşık hani bunda yoktur o mesela eve gelince ayağını dolanayım falan.
Kanala abone olmayı unutmayın da.
Bizimkinde yoktu. O zaman
Menacığım, bu hapa bir tane kutu ay- ayarlayalım. Kutuya koyalım.
o zaman
Uyutacağım. Bir de gözüne damla damlatacağım gidecek. Daha önce hiç kedinin gözüne damla damlattın mı?
Hayır.
Tamam, şimdi gösteriyorum. Evde o iş sende galiba. Evet. Önce alıyoruz. Eğer tek başına yapamazsan iki ya da üç kişi yapabilirsiniz. Bakalım ben yapabilecek miyim tek başıma. Tuttum.
evet miyavlıyormuş.
Ve bir damla damlattım. Bundan hiç hoşlanmadı tabii. Bir tane de buraya. Bu kadar. Geçmiş olsun. Hoşlanmadın mı? Hoşuna gitmedi mi? İyileş diye bir tanem. Evet. Üzülmedin değil mi?
Tam böyle miyavlama gibi değil de
Evet, söyle. Kapatıyoruz videoyu. Kanalımıza abone olun de. Ama git ablanın kucağına birlikte söyleyin, tamam mı? Evet. Söyle abone olsunlar kanalımıza.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Görüşmek üzere.